Wow, oyuncakları girelim hadi.
Oyuncak deyince nasıl fırlıyorsun değil mi?
Dünya vermiş be. Telefon da var, çantam da var. Tatlı olsun yeter. Çok, ben artık şeye gireceğim.
Ne o? Basket mi? Basket, voleybol.
Evet. Anne.
Gel.
Ama benim için bura değil. Partinin arkadaşlar bu. Oyuncak parkına gidelim. Hadi çıkışa bak. Hadi oyuncaklara girelim. Wow, oyuncaklara girelim hadi. Hadi anne oyuncaklara girelim ya.
Hadi. Beğendin mi?
Ha, buraya binmek istiyorum ben.
Neye bineceksin?
Ha, buraya.
Aa, kum kazıma şeyi. Kazı çalışması. Zıp zıp. <laughs> Daha bismillah dakika bir gol bir yapıştılar. Elif oturaydı ya. Hadi Elif.
Başlıyoruz. Başlıyoruz Elif. Başlıyoruz. Korktun mu? Korkmuyor musun? Maşallah sana. Korkmuyormuş. Aa, hareket etti. Hareket etti mi? Hani 4 dakikaydı. Ay gidiyoruz. Başladı. Ay gidiyorlar. İlkleri sizinle yaşıyor arkadaşlar Elif. Şu an ilki yaşıyor sizinle Elif. Haydi Elif, haydi. Ay en tepede. Woo. Elif'e bak, sizinle ilkleri yaşıyor. Çok mutlu. Çok da heyecanlı. Bak bak aşağı hop. <laughs> Abisi korktu. Elif'in surata bak. Devam ediyor. Korktun mu Elif? <laughs> Sıkı tutun. Sıkı tutun. Gidiyor. Alışırsın. Sıkı tutunun. Hop. Ay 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 ay, şurası çok iyi. Anam nasıl inecek oradan? Geliyor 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 geliyor. 1, 2, 3. Elif. <laughs> Allah'tan çok büyük değil. Hiç devam devam devam. Ben üst üste bilet basacağım size. O heyecanlı yaşa diye. Ne?
Ben pek içime doldu. Ben kanguruyu binmek istiyorum. Tek başıma bineyim lütfen.
Hangi o kanguru? Oğuz poşetler. Gel buraya. Poşetlere yardım et. Sanki benim poşetlerim.
Anne lütfen kanguruya bineyim.
Elif kangurunun yanındakine mi?
Al onu.
İkimiz.
Hangisine? Uçak mı?
Baba hala binmek istiyorlar. Ya neye daha binmek istiyorsunuz?
Hala eğlenceli.
Hava bozdu, yağmur yağıyor. Baksana kara kara bulutlar. Kapatıyorum. Hayır, çıkıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız, bunları da arkadaşlar binmesini istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Hiç like yok ki.
Gidiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atarsanız videoların devamı gelecek. Sizinle her yere gideceğiz. Elif sizler ilkleri yaşayacak arkadaşlar. Elif. Elif. Tamam, küstü bana. Ya küsme bana, küsme. Daha forma alacağız. Okul forması almaya gidiyoruz. Haydi. Kaçıyor yine. Benden kaçma.